Halil'in odasına koyduğum kutuyu unuttum. Ya gördüyse?
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Rüzgarlı Tepe'de, sonunda ilk defa bir mevzu çok uzamadan kapanacak, Alper konusu düşünüldüğünden çabuk çözüme kavuşacak, Zeynep ve Halil kavuşması gerçekleşecek ve bir kere daha hastane sahnesi bizlerle olmayacak. Alper'in durdurarak bilmeyen yanı ve takıntılı tarafı yüzünden Zeynep ve Halil'in yaşadığı sıkıntılar maalesef giderek bir süre daha artacak. Özellikle geçmiş defterler yeniden açılacak. Zeynep'in ikna etmek için aşkından bile vazgeçmiş olması asla Alper'i durdurmayacak. Alper delilleri bu kadar olay yaşanmış olmasına rağmen polislerin eline verecek. Halil Zeynep'in tüm çabalarına rağmen suçlu gösterilecek. Tüm yaşananların tabi her zamanki gibi sorumlusu yine Zeynep gösterilecek, ama ne olursa olsun Halil asla Zeynep'ten vazgeçmeyecek. Halil'in yarım kalan evlilik teklifi gerçekleşecek ve Zeynep'e bu evliliğe evet diyerek mutlu günlerinin ilk adımlarını atacaklar.